Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Bugün sizlerle birlikte Evlo mu? Hayır, rap. Bugün de Evlo bir dahakine. Bugün arkadaşlarım gelecek. Kanca beni takip etmen için sizi seviyorum. yedi abone teşekkür teşekkür edeyim. Sizi seviyorum. Doğum günümüz yirmi iki Kasım'da. O da bekleyin. Ya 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 ya. Reddede bu evlede geçene nesi sa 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 la la la. Hitap et çavdar gelene nesi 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 belanı desin konuşum duruşum. Aranızın arışım. Al sokonanı götüne sana barışım barışın. Hepinizi darışın darışın. Gidelim kardeşler için arkadaşlar içine de de barışın barışın. Nesine geliyordu kanka, aşklar geliyor. Pesine de benim olmaz dönüyor. Kafamda artık bilemedim bilmiyorum. Kapat gözümü hiç bakmıyorum ha. Derin saklıyorum. Şarkılarım biri bir bak oluyor. La veletler gibi, oh veletler gibi senin sen bilmiyorum. Artık nedense bekliyorsunuz. Ne bekliyorsunuz artık benden geziyorsunuz. Kapat kapat videom geliyor zaten biter biter. P U B G Nobile videosu gelir sizin içinde. Akut kardeşim de dedi, Hasan dedi kardeşim. E, e, anasını sene de sene de. Bir kim takip ediyor sana bakacağım. Bakmazsam eğer benim ismim kimi takip ediyorum ben nereye? Yedi abonem var. Hedefim sekiz. Kesin neden nesin? Bin olmam lazım benim acilen. Kesin de birisi sekiz abonem, sekiz abonem. Takipten çıkarsın neyse ne konuşmam. Kesin ne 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 seni belanı. Belanı kendisine kendini Allah'tan kesin de küfür etmiyorum. Seni ne de baba. Kendini çok sen kesin de ben. Kalbim içinde de ne de kesin de bak. Batanını gerisini siktir lan. Kim aboneyse aşağı yoruma. Yorum atmıyorsunuz da niye bakmıyorsun? Yoruma bakın bana bırak diyorum. Bırakıyorum dedim de yorum atın lan. Bekletiyorsunuz beni resmen. Yorum atın lan. Benim gruplar. Benim grupta kimi takip ediyorum. Cennet olsun. Geçene de Gonca. Geçene de Hasan. Gelesine Cemaat, gelesine kasan, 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 belanı orasını koru, koru, koru. Bekleyin lan lan videomu. Adresini ya, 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 ya. Geliyorsun bak. Ebru istiyorsun da sen ne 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 ne. İstersen ışığı kapatayım ya. Çok ışığını adı sen kapatayım ya. Kımı ışık gene nesi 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 ban. Balak gene ne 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 köpeklerinden. Tak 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 yine bak. Bak yine yine ne ne nesine ne tak. Böyle uçun tekme kaldırayım sana Gri var. Gri bana seni de gri beni var. Arkadaşlar videomu like atmayı unutmayın. Yorum aşağıya bırakırsanız video niye çok kötü olur. Beğenirsiniz. Çok iyi olur. Olur. Video yüklenir sizin için. Beğenirsiniz bizim için. Arkadaşlarım. Kesin be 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 be. Kesin de de da da. Kesin be be ba ba. Kesin de de da da. Kesin de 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 yiğit al. Kesin de be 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 bas ba. Kesin de bas ba. Sevgililerle bebelerle TikTok'ta ban. TikTok'ta da diş videosu gelirsin ban. Gelir ban. Bu yüzden ben ve filoya neresi ban. Akreplere selam kankan kesin dedim ban. Beşiktaş'a selam kardeşime ban. Dislike atamıyorsun ne bir ban. Sıfır sıfır abone dislike atamıyorsunuz. Tekme kaldırıp kapat videoyu. Lan nereye gidiyorsun ne dislike atmayın. Atarsınız sizin de. Yüzüm hedefim. Hedefimde on abone olsun desin. Sus lan gezi sizi bok. Sik. Besene de bir abone olsun hepsi bondur. Ban. Gesene de dak. Nesine bak bak. Gesene de dak dak. Gesene de bak bak. Gözlerime dak dak. Gözlerime tas tas. Gözlerime gözleri bak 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 bak. Kalk. Rap şarkısı da geliyor. Hadi hadi bye bye. Bye bye. Kapatıyorum videoyu sana dedi bak. Gerisini öğrenene bak. Kırmızı ışık gerisine bak. Geri ban. Gesine pirindi. Derin ban. Derin ban. Kapatıyor videoyu artık bundan sonra. Like atasını sevineyim ben. Hadi bay bay ve kapatıyorum video. Rap videoyu nesini. Lan lan bok lan yesini de sik lan belanı git lan buradan abone de like like da dislike olmasını sevmiyorum. Like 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 like. Hey.